Her canın özlemi kavuşacağı candır. Kavuşamadığı can yarım kalan bir hikayedir. İnsan her dili kullanır da gönül dili hep geride kalan. Ademoğlunun kavuşması hep yeni yaralar açan. Her anneden doğan alemde sana emanet. Kimine göre kadın, kimine erkek denen. Hani ömür boyu aradığım yarım, neden hep yarım kalacak halim? Bir güzel sözle ulaşacağın tebessümden, neden vazgeçersin insanlığın onurundan? Gönül alma derdin olsun şu üç günlük dünyada. Ne yaparsan unutma, kendi şerefinin tezahürüdür. Hadi yarın çok güzel bir gün olsun. Uyan, ilk önce kendine bir selam ver. Sonra ilk gördüğün canlıya bir tebessüm et. Yetmez, merhameti her nefesinin önüne koy. Her bakışında onun gözüyle bakacağına, bugün insana en çok da kendine bir iyilik yap. Güzel gör, güzel yap, güzel sev. Sev ki alem güzelleşsin, sev ki ömrün hep baharlar açsın.